Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünkü sohbetimizde inşallah fıtır sadakasından bahsedeceğiz. Kıblenin Mescid-i Aksa'dan Kabe-i Muazzama istikametine çevrilmesinden bir ay sonra takriben hicretin 18. ayı başlarında Ramazan ayı orucu farz oldu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o sene Müslümanlara fıtır zekatını vermelerini emretti. O zaman ayni ve nakdi mallardan alınacak olan zekat emri henüz gelmemişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın hizmetkarlarından olan dehasıyla ve cömertliğiyle meşhur Medineli sahabi Kays bin Sa'd bin Ubade fıtır sadakasının tarihi konusunda bizlere şu bilgiyi aktarmaktadır. Biz Aşura günü oruç tutar ve fıtır zekatımızı verirdik. Nihayet Ramazan ayı orucu ile ilgili ayetler nazil oldu ve zekat emri geldi. Ancak fıtır zekatı konusunda bir emir veya yasak gelmedi. Biz de fitrelerimizi vermeye devam ettik. Yine Kays'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zekatı emreden ayetler indirilmeden önce bize fıtır sadakasını vermemizi emretti. Sonra zekatı emreden ayetler inince bize fıtır sadakasını ne emretti ne de bize bu sadakayı vermekten men etti. Biz de fıtır sadakasını vermeye devam ediyoruz dediği nakledilmektedir. Fıtır sadakasının yıllık oluşu Ramazan ayı gibi insanların ibadete yoğunlaştığı, ruhani hayata daha da özen gösterdiği bir zamanda ödemesi son derece anlamlıdır. Fıtır sadakası gündüzü oruçla, gecesi namazla ihya edilen Ramazan ayının bereketidir. Oruç ile bedenini arındıran Müslüman, fıtır sadakası ile de bayrama erişmenin şükrünü eda eder. Fıtır sadakasının bayramdan önce verilmesi istenmektedir. Böylece fakir Müslümanların yiyecek ve giyecek gibi bayram ihtiyaçları giderilmiş ve onlara bayram sevinci tattırılmış olacaktır.
Fakirler bu sayede bayrama hazırlıklı girecek, bayramda kendilerini yalnız ve garip hissetmeyeceklerdir. Abdullah bin Ömer, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına fıtır sadakasından yedirmedikçe bayram namazına çıkmadığını nakletmektedir. İşte bu hadisi şerif fıtır sadakasının bu fonksiyonuna işaret etmektedir. Şayet mümin Ramazan ayının gecesinde veya gündüzünde bu ayın saygınlığına halel getirecek bir takım kötü söz veya davranışlar sarf etmişse, verdiği fıtır sadakası sayesinde bu hatalardan ve günahlardan arınacaktır. Elbette nihai olarak fıtır sadakasının teşriğinde özellikle bayram günlerinde fakirlerin ihtiyaçlarını giderme maksadının gözetildiği unutmamak gerekir. Yine fıtır sadakası bir taraftan veren açısından bir arınma vesilesi olmalı, diğer taraftan alan kişinin maddi bir ihtiyacını gidermelidir.